Hazır mısınız çocuklar? Haydi başlayalım.
Bu hangi hayvan?
Aferin, bu bir tavşan.
Peki hangisi kedi? Evet, bu bir kedi. Bu hangi hayvan? Ha?
Evet, bu bir inek. Peki, bu hangi hayvan çocuklar?
Evet, bu bir köpek. Peki hangisi aslan?
Aferin, bu bir aslan. Bu hayvanı tanıyor musun?
Evet, bu bir ördek.
Bu hayvanı tanıdın mı?
Evet, bu bir kedi.
Peki, hangisi maymun? Doğru bildin. Bu bir maymun. Aferin çocuklar, hepsini bildiniz. Görüşmek üzere.
Haydi gelin çocuklar, şarkı söyle oynayalım. Sevimli hayvanlarla hep birlikte coşalım. Küçük kedi miyav der, tatlı köpek hav hav der. Beraberce şarkıda neşe dolu günler var. Haydi gelin çocuklar, şarkı söyle oynayalım. Sevimli hayvanlarla hep birlikte coşalım. Beyaz inek mö der, sarı ördek vak vak der. Sesler ne hoş ne güzel, her yanımız şenlenir. Haydi gelin çocuklar, şarkı söyle oynayalım. Sevimli hayvanlarla hep birlikte Coşalım. Mavi kuşlar cik cik der, zıpır tavşan hop hop der. Herkes güler, dans eder, eğlenceye kim yeter? Haydi gelin çocuklar, şarkı söyle oynayalım. Sevimli hayvanlarla hep birlikte coşalım.